Nedir? Nötr küllenen silikon. Abi şöyle maske hafiften bir indirip ucu açık bir koklar mısın sana zahmet? Koku var mı? Yok değil mi? Niye arkadaşlar koku yok? Çünkü nötr silikon, yani saf silikon. Asit silikon değil. İçerisinde solvent ve yağ barındırmıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Sizde de muhakkak vardır silikonlarda. Biz üretiyoruz. Her firmada var. Sizde de var. Başka firmalarda da var. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şu ön kısmında bir silikonun universal veya genel amaçlı yazıyorsa, ki her firmada yapıyor bunu. Her rafta da muhakkak var ucuz silikon olduğu için.
Gel abi gel.
Genel amaçlı ve universal yazıyorsa banyo, W C, çamaşırhane, mutfak gibi yaşam alanlarında kullanmayın. Niye? Asit bazlı silikonlardır. İçerisinde solvent vardır, yağ vardır. Birincisi küvetin kenarında sıkarsın, örnek veriyorum banyoda. Bir hafta kokusu gitmez, doğru mu? Solvent kokar. İkincisi, sen o banyoya girip çıktıkça oradaki solvent kokusunu solur, soluyorsun ve akciğerlere gönderiyorsun, kanserojen malzeme. Hem doğaya hem insan sağlığına zararları var. O yüzden Sikasil C'nin üç tane kullanım noktası var. Can kurtaran gibi malzeme. Bir, ıslak hacimde banyo, küvet, lavabo, tezgah, mutfak ne olursa olsun Sikasil C'yi kullan, bir koku yapmaz. İki, kararmaya karşı, küflenmeye karşı en uzun ömürlü silikon. Bundan anlaştık mı? İkincisi, yüzde yüz silikon olduğu için malzemenin ayna yapıştırma özelliği var. Aynanın arkasında bir sırlı bir tabaka vardır. Siyah bir tabaka. Normal universal silikonu yap, aynanın bütün dokusunu bozar. Çünkü oradaki solvent onu eritiyor. Ama Sikasil C saf silikon olduğu için ayna yapıştırabiliyor. İkinci, üçüncüsü de arkadaşlar, malzemenin mükemmel derece hava şartlarına dayanımı vardır. Eksi kırk derece artı yüz elli derece kadar güneş dayanımı vardır. Servis sıcaklığı. Bu, bu yüzden dolayı malzeme profesyonel bir cephe silikondur. Yani şu an mesela biz e, belki biliyorsunuzdur, A B C Sealant diye yerli bir firmayı Sika satın aldı. Yaklaşık dört yıl oldu, iki bin on yedide bünyesine kattı. Şu an A B C Sealant Sikasil C'yi müthiş derecede bütün cephecilere veriyor. Çünkü A B C Sealant'ın kulvarı zaten e, bizim gibi şantiye değil, daha çok şey, cepheciler, pimapenciler, doğramacılar gibi firmalara çalışıyorlar, hırdavatçılara. Sikasil C şu an onların lokomotif ürünü. Bütün cephecilere bu malzemeyi veriyorlar. Cephede kullanıldığı için de işte beyazı var, şeffafı var, grisi var, kahverengisi var, bronzu var, altın meşesi var, antrasiti var arkadaşlar. Malzemenin yedi tane rengi mevcut. Bir de aklınıza şöyle bulunsun. Poliüretan mastikler emici yüzeylerde daha iyi tutunabilen malzemelerdir. Silikonlar da emici olmayan yüzeylerde daha iyi tutunan malzemelerdir. O yüzden niye cephede nötr kullanılıyor? Cephe kaplamaları genelde değil mi? Cam cepheler, cam, alüminyum, metal. Hepsi parlak ve emici olmayan yüzeyler. Dolayısıyla astar veya aktivatör kullanmadan Sikasil C'yi cephede direkt kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aslında bir nebze hani tabiri caizse silikonun babası, aslında her e, bayimizin rafında bulunması gereken bir ürün. Çünkü gerçekten e, can kurtaran gibi malzeme. Yani müşterinin geldi. Ben otel projesinden geldim düşünün. Özellikle Sika yazlık bölgelerde, Antalya gibi, Ege gibi, işte Akdeniz, Muğla gibi yerlerde bütün otel projelerinde bu, bu ürünü tavsiye ediyor. Niye? Küvetin kenarına sıktım, malzeme kararmıyor. Ama şu da bir gerçek. Tabii ki ömürlük değil. Sonuçta bu da bir kimyasal. Bunun da mutlaka bir ömrü var. Ama benim kendi evimde yedinci yılını bitirdi. Hala tertemiz duruyor. Normal silikonu yapın bir evde. Bir sene sonra simsiyah oluyor.
Siyah siyah. Ben yaptım abi siyah.
Evet. Var mı silikonla alakalı sorunuz?
Teşekkür ederim.
Şimdi